Yaz aylarının en favori meyvelerinden bir tanesi de üzüm. Özellikle Kıbrıs Türk toplumunun çok sevdiği asma, asmanın altında kebap keyfi ve kebap keyfini yaptıktan sonra dalından kopardığımız bir tutam üzüm. Evet, aslında bu üzüm lezzet bakımından çok lezzetli, kalori içeriği oldukça yüksek ama bilmediğimiz birçok özelliği var. Unutmayalım, 100 gramlık bir üzüm yaklaşık olarak 164 kaloriye eşittir. İçerisinde C vitamini, A vitamini ve K vitamini bulunmaktadır. Bununla birlikte 100 gramlık bir üzümde 164 miligramlık bir potasyum bulunmaktadır. Potasyumdan da oldukça zengin bir meyve. Kramplarımız, kas tutulmalarımız varsa özellikle sporcularımıza önerdiğimiz bir meyve. Üzümü tüketirken dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi de üzümü akşam saatlerinde almamamız. Üzüm karbonhidrat açısından oldukça zengindir. Glisemik yükü düşük olmasına rağmen kan şekerimizi yükseltme hızı orta derecededir. O yüzden akşam saatlerinde almadığımız takdirde göbek kısmımızda yağlanmamızı önlemektedir. Unutmayalım, yaz aylarında kavun, karpuz, üzüm, incir gibi meyveleri akşam saatlerinde tüketmeyelim. Gün içerisinde enerjiye ihtiyaç duyduğumuz saatler genellikle sabah saatleridir. Bu tür besinleri sabah saatlerinde tüketmemizde oldukça fayda var. Çünkü enerjiye ihtiyaç duyduğumuz anda kendimizi çok daha iyi hissetmekteyiz. Üzümün en önemli özelliklerinden bir tanesi de üzümün zarının, bu zarın altında bulunan resveratrol maddesidir. Bu resveratrol maddesi üzümün kendisini ürettiği bir maddedir. Üzümü patojen, yani hastalık yapan mikroorganizmalara karşı koruyan bir bileşendir. Biz bunu yediğimiz zaman, insan vücuduna aldığımız zaman insan vücudunda çok güçlü etkileri bulunmaktadır. Özellikle de kalbimizi koruyucu etkisi vardır. Bununla birlikte hücrelerimize zarar veren antimitojenik etkisi vardır. Yani hücremize zarar veren bileşenleri ortadan kaldırma gibi kanser başlangıcını önleyen bir bileşimdir. Daha da güzel özelliği hücrelerimizin etrafında kalkan oluşturarak bizi yaşlanmaya karşı korumaktadır. Yani ömrümüzü uzatmaktadır. O yüzden sağlıklı bireylerin herhangi bir şeker, diyabet sorunu yoksa Üzümü mutlaka ve mutlaka gün içerisinde bir porsiyonda mutlaka tüketmeliler. Bu güzel mevsimde bu güzel üzümlerin tadına varmak büyük bir keyif verecektir. Biz bayanların en başlıca sorunlarından bir tanesi selülittir. Ve selülitler için gidip piyasada bulunan birçok üzüm preparatı, üzüm çekirdeği preparatı alıyoruz. Ama inanın bunları içmek kocaman bir boş, kocaman bir sıfır. Çünkü eğer üzüm çekirdeği toz haline geldiği zaman üzüme bu üzüm çekirdeğinin o muhteşem etkisini veren flavonoidler içerisinde azalmaya başlayacaktır. O yüzden lütfen piyasada satılan üzüm çekirdeklerini tüketmemeye çalışalım. Neden? Çünkü bunların saklama koşulları, depolanma şartları ve ısıyla olan duyarlılığına bağlı olarak içerisinde birçok flavonoid kayıpları olabilir. Şimdi üzüme aslında bu flavonoid özelliğini veren en güzel özelliklerden bir tanesi OPC dediğimiz kaynaklardır. Bunlar oligomerik protosiyaninlerdir. Bunlar insan vücudunda ne yaparlar? Bunların en başlıca önemli, önemli etkilerinden bir tanesi vücudumuzu alerjilere karşı koruyucu etkisi vardır. Bununla birlikte kalp zarımızın etrafında bir kalkan oluşturarak kalbimize zarar veren serbest radikallere karşı bizi korumaktadır. Bu flavonoidler çok güçlü antioksidanlardır. Yani vücudumuzun savaşan askerleridirler. Ve bunların sayıları insan vücudunda arttıkça yine kansere karşı güçlü bir koruyucudurlar. Ayrıca C ve E vitamininden zengindirler. Üzümün kendisi E vitamininden fakirdir. Ama üzümün çekirdeği E vitamininden zengindir. E vitamini de bizim cildimiz için en önemli olan vitaminlerden bir tanesi. Özellikle de cilt güzelliğine önem veren bayanlar. Bitkilerde bulunan E vitamini vücutta daha kolay emilir. Preparat veya krem olarak aldığımız E vitamininin vücutta emilimi daha da azdır. O yüzden lütfen beslenmemizde E vitamininden zengin olan besinleri bir o kadar daha özenerek tüketmeye özen gösterelim. Ve lütfen üzümü çekirdekleriyle birlikte yiyelim. Ne yapıyor bu üzümün içerisinde bulunan işte bu flavonoidler? Bizi oksidatif strese karşı korumaktadır. Yüksek kolesterolü düşürür. LDL kolesterolümüzü düşürür. Ve bizim için faydalı olan HDL kolesterolümüzün seviyesini artırmaktadır. Sağlıklı yaşamak için mutlaka ve mutlaka günde 3 veya 4 porsiyon meyve tüketelim. Ve yaz aylarını da değerlendirerek bunların bir tanesini mutlaka ve mutlaka üzümden yapalım. Unutmayalım, kırmızı ve mor renkli üzümler bizim için çok güçlü antioksidanlardır. İçerisinde çok güçlü flavonoidler bulunmaktadır. Bizim kalp sağlığımız için önemlidir. Kansere karşı koruyucudur. Alerjik etkileri vücutta azaltıcı etkileri vardır.
O yüzden günde mutlaka ve mutlaka bir porsiyonumuzu üzümle değerlendirelim. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Kırmızı ve mor renkli üzümler demişken kesinlikle ve kesinlikle soframızın vazgeçilmezi sultane üzümlerimizi unutmuş değiliz tabii ki. Sultane üzümümüz sadece kırmızı ve mor renkli üzümdeki gibi resveratrol maddesini çok fazla içermemektedir. O yüzden şarap yapımında hani kırmızı şarap mı daha kalorili, beyaz şarap mı daha kalorili, halk arasında her zaman bir deyim vardır. İşte hangi şarabı tüketsem daha faydalıdır, unutmayalım. Kırmızı renkli şarap antioksidan açısından çok daha fazla zengindir. O yüzden aslında kalori bakımından birbirlerine eşittirler ama kalp sağlığımız için kırmızı renkli şarabı tercih edebiliriz. Markete gittiğimiz zaman üzüm alırken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle üzümün organik olması bizim için çok önemli. Çünkü tarım ilaçlarıyla kullanılan bir tarladan üzüm tüketmişsek bu üzümün içerisine geçmektedir. Ve üzüm tarım ilaçlarına etkilenen birincil meyvedir. O yüzden lütfen üzümü tüketirken organik olmasına özen gösterelim. Eğer anne adaylarımız hamileyse ve direkt olarak bu ilaçlı üzümü alıyorsa bu doğrudan bebeğe geçmektedir. Eğer anne bebeği emziriyorsa bu doğrudan annenin bebeğinin sütüne geçmektedir. Bu da tabii ki bizim için üzümün yararlı etkilerini yararsız bir şekilde çevirmektedir. O yüzden üzüm tüketiminde organik olmasına özen gösterelim. Bununla birlikte üzümü alırken aldıktan sonra üzümün sert olmasına, diri olmasına, yumuşak olmamasına özen gösterelim. Rafa kaldırılan üzüm eğer rafta bir iki kaç gün beklemişse ve uygun sıcaklıkta beklememişse üzümün içerisindeki vitamin ve mineraller kayba uğrayacaktır. Özellikle C vitamini suda eriyen bir vitamindir. C vitamini büyük bir ölçüde azalmaya başlayacaktır. Bizim bireylere tavsiyemiz lütfen diri, sert üzümleri alalım. Üzümleri yıkamadan buzdolabına koyalım. Yıkadıktan sonra hemen tüketmeye özen gösterelim.